Merhabalar, ben Enes Babekoğlu. Bugün size P H P ve Ajax kullanarak hazırladığım E-Belediye sistemini tanıtacağım. E-Belediye sistemimizde modüller bulunuyor. Bunlar veri tabanından ayarlanabiliyor. Vakit olmadığı için panel hazırlayamadım. Burada kent haritası var. Bu dış bağlantı. Yani bunu istediğimiz gibi bağlantı hazırlayabiliyoruz. Burada demo üyelikler açtım. Üyelerin sicil numaraları burada yazıyor. Tüm üyelerin giriş şifresi demo. Burada projemizin GitHub adresi var. Buradan ulaşabilirsiniz. Burada sosyal yardımlar var. Bunlara üyelik gerekmiyor diyor ama başvuru yapmak için üyelik gerekiyor. Bu şekilde bir uyarı alıyoruz. Ulaşım ağımız var. Burada otobüslerimiz var. Otobüslerin saatlerine ulaşabiliyoruz. Daha sonrasında kartlarım var. Yine bunlarda giriş yaparak ulaşabileceğimiz yer. Muhtarlıklar var. Ee, dijital veznemiz var. Burada ulaşım kartına bakiye yüklemesi yapabiliyoruz. Bu şekilde tabi kartın karakter sayısına göre şey yapılıyor. Burada yine borç ödeyebiliyoruz. Borç sorgulayabiliyoruz. Daha sonrasında e, personeller şeyi tablomuz var. Burada da personellerimizi görebiliyoruz. Belediye çalışanlarımızı. Hizmet masamız var. Şimdi giriş yapalım. E, daha detaylı görelim. Bu şekilde ben bir giriş yapayım. Bu benim hesabım. Burada sosyal yardım başvurusu yapalım öncelikle. E, bunlar bu e, inputlar veri tabanından ayarlanabiliyor şu şekilde. Bir başvuru yapalım. Başvuru sonrasında değerlendirmeye alınıyor ve bu şekilde gözüküyor. Aynı şekilde diğerlerini yaptığımızda da aynısı olacak. Ee, burada ulaşım ağımıza tekrar geri dönelim. Burada kartların menüsü var. Buradan kartlarımızı oluşturabiliyoruz. Tam kart oluşturalım mesela. Oluşturduğumuz kartlarla daha sonrasında biniş yapabiliyoruz. Bunun için de bir simülasyon oluşturdum. Mesela tam kartımızı şu an bakiye olmadığı için araca binemiyoruz ve sesli uyarı veriyor. Yaşlı kartında ise e, zaten ücret almıyor. Şimdi bakiye yüklemesi yapalım. yirmi beş lira yükleyelim mesela. Buradan kredi kartını sahte bir kredi kartı olarak belirleyebiliriz. Bakiyemiz güncellendi. yirmi beş lira olarak geldi. Burada su aboneliği sistemi yaptım ama bunun için vakit kalmadı. Ee, buraya ekleyemedim ama veri tabanında e, mevcut. Ee, burada borçlarımız var. Buradan borçlarımızı ödeyebiliyoruz. Yine burada fake kredi kartı yazalım.
Da borcumuzu ödemiş olduk. Bu şekilde. Ee, burada mülklerimiz var. Bunlar da yine veri tabanından tanımlanabiliyor. Ee, vakit olsaydı panel hazırlayacaktım ama vakit yok. Ee, burada dil seçeneğimiz mevcut. Yine farklı diller ekleyebiliyoruz çok rahat. Ee, burada ayarlar var. Ee, profil fotoğrafı koyulabiliyor buradan. Ee, cinsiyet değişimi yapılmıyor. İşte e, sicil numarası değiştirilmiyor. Doğum tarihi değiştirilmiyor. Bunlar panelden değiştirilebilecekti ama vakit yoktu. Ee, telefon numarası, işte şifremizi değiştirip bunları eğer boş bırakırsak şifremiz değişmez. Tekrar Türkçe'ye geri dönelim. Ee, ana sayfamıza gelelim. Ee, burada hizmet masamız var. Hizmet masamızdan yeni bir mesaj oluşturabiliyoruz. Ee, bunlar yetkililere gidiyor. E, geri dönüş yapılabiliyor. Yine bu şekilde. Burada da personel yazar. Personel cevap verdiğinde. Benim projem bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.